Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz kanalımıza.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Melek Sağlam.
Girme girme.
Ee, hoş geldiniz. Ne diyeyim?
Ne bileyim.
<laughs> Videolarımızı çekmeye başlayalım. Deniz Alas da gelsin bir yanıma. Gel Deniz Alas'cığım.
Gelmiyor.
Gel gel. Küçük küçük evet çekiyor. Daha ne diyeceksin yani? Araları beni gezdi.
Ben daha bir sonra bir de oynar.
Ben konuş.
Semaver. Sinek yanmasın.
Bu yapıyor yapıyor.
Melek Sağlam oturuyor burada. Evet Melek Hanım, fındık fındık fındıklar ne zaman giyeceksin fındıkları toplamaya?
Arkadaş
Girdik, üç gündür topluyoruz. Şu anda akşam dinlenmesi yapıyoruz yani.
Ya.
Neler yiyeceksiniz, neler içeceksiniz?
Nereye gideceğiz? Soğuk su içeceğiz.
Bebek aklı geldim.
Bu sıcağın üstüne bir soğuk su içilir değil mi Ferda? <laughs> Ne içeceksin yani?
Aynen öyle. Soğuk su.
Evin için.
Aa, Deniz Alas su ver bana onunla oradan. Gerçek su ver bana.
Onun da boyu yetişmiyor ki.
He?
Boyu yetişmiyor orada.
Suyu bardak seviyorum.
Evet, suyu bardakla ver.
Seri seri.
Suyu bardakla ver Deniz Alas bakalım.
S'leri söyleyemiyor çocuk şeyleri.
Şimdi size bir de buradaki hamakları ve de şeyleri göstereceğim.
Şeyleri konuşamaz. Evet, gel, gel bakayım, aferin bana olan.
Göstereyim.
Bana dökme.
Şurada bakın şeftaliler vardı. Şeftalileri göstereceğim. Buyurun. Burada şeftaliler var. Bugün yedik tabii biz de. Bayağı tadı çok güzel.
Şeftali yiyeceğim.
Burada böyle. Uhuhu. Çam ağaçları. Burada Melek Sağlam var.
Bana bak.
Gel Melek, gel oğlum.
Öyle oyun olmaz. Topla anneannen. Faturayı zor ödüyor. Yürü.